Değerli arkadaşlarım merhaba. Revit 2022 derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde şimdiye kadar işlediğimiz konular hakkında küçük bir uygulama ve program içerisinde bulunan bazı önemli detaylar hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın New dediğimizde hemen açılan pencerede mevcut olan şablon dosyalarını görebiliyoruz arkadaşlar. Kurulum aşamasında bu şablon dosyaları eksik olan, kurulum eksik yapan arkadaşlarımız olabilirler. Buradaki şablon dosyalarını temin edebilmek için öncelikli olarak bakın Architect Template diyelim, bir şablon dosyası açalım. Sol üst kısımda File, Options ve açılan pencerede File Locations arkadaşlar. Burada gördüğünüz şekilde şu an açtığımız pencerede mevcut bulunan şablon dosyalarının tamamını görebiliyoruz arkadaşlar. Eksik olan bir şablon dosyası artı ikonuna tıklayarak bu kısma ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Peki family dosyalarını artı ikonuna tıklayarak nereden indireceğiz? Burada C dizinde program data klasöründe arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde program data klasörü gizli bir klasör olduğu için burada görünür halde değil. Bilgisayarın C dizini bu şekilde açalım. Üst kısımda bakın görünüm. Dikkat edin, burada gizli öğeler özelliğini aktif hale getirin arkadaşlar. Aktif hale getirdiğinizde dikkat edin. Burada mevcut gizli klasörlerin tamamını görebileceksiniz. Bizim için gerekli olan program data klasörü. Program data, Autodesk, RVT, Revit 2022 ve bakın bu kısımda arkadaşlar templates. Ayrıca family dosyalarının şablon dosyaları da bakın bu kısımda bulabilirsiniz. Bakın varsayılan dillerdeki şablon dosyaları ve varsayılan dillerdeki family dosyaları arkadaşlar. Bakın program data klasörü artık görünür hale geldi. Autodesk izlediğimiz yol Revit 2022 Templates. İngilizce. Bakın örneğin buradan varsayılan mekanik metrik şablon dosyayı yükleyelim arkadaşlar. Seçelim. Tamam diyelim. Dikkat edin. Bu şekilde artık açılacak şablon dosyası penceresine mechanical şablon dosyası eklendi arkadaşlar. Tamam diyelim. File, yeni diyelim arkadaşlar. Proje sayfası açalım. Dikkat edin. Bakın burada artık mechanical metrik şablon dosyasını bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde de nasıl ki bu şablon dosyalarını bu kısma ekleyebiliyorsak çıkarabiliriz arkadaşlar. Biraz önce eklemesini yaptığımız mechanical şablon dosyasını options diyelim. File locations. Bakın dosyayı seçmemiz ve X ikonuna tıklamamız yeterli arkadaşlar. Tamam dediğimizde file, yeni bir proje dosyası. Dikkat edin. Artık mechanical şablon dosyasının yok olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar.
Biraz önce ifade etmiştim. Şablon dosyaları gibi Family şablon dosyalarını da File, Options, File Locations hemen alt kısımda bakın mevcut varsayılan dizinimiz burada kendisini gösteriyor. Program Data Autodesk RVT 2002 Family Templates. Burada görebilirsiniz arkadaşlar. Veya siz farklı bir dizine kurulum işlemi gerçekleştirecekseniz buradaki mevcut dizini yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Places diyerek var olan Family şablon dosyalarını veya kendinize ait, bakın ben burada bir tane kendime ait tanımladım. Bu şekilde kendinize ait bir şablon dosyası klasörü tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer husus da çalışma ortamında üst barı ve çalışma sayfasını açık temada değil de koyu temada kullanmak isteyen arkadaşlarımız olabilir arkadaşlar. Üst barın temasını değiştirmek için bakın User Interface hemen alt kısımda aktif tema. Şu an açık olarak gözüküyor. Bunu dark olarak değiştirelim. Dikkat ederseniz artık kullanma barımız bu şekilde koyu temaya dönüşüyor arkadaşlar. Bir diğeri ise hemen çalışma sayfamızın arka planı. Arka planı bakın şu anda varsayılan beyaz olarak gözüküyor. Bu kısmı siyah olarak bu şekilde değiştirelim. Dikkat edin. Duvar diyelim. Ve hemen üst barda 3 boyutlu görünümü tıklayalım. Bakın görüntülenme bu şekilde arkadaşlar. File, Options, tekrar açık temayı bu şekilde aktif ediyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Üst bar bu şekilde kalsın. Bir diğer husus, buradan insert diyerek family ekleyelim arkadaşlar. Architecture, Component, şu kısmı ve şu kısmı ekleyelim. Komuttan çıkalım. Insert, Load Family, Component, komuttan çıkalım. Insert, Load Family, pencere seçelim arkadaşlar. Buradan bakın Architecture, Window diyelim. Penceremizi seçelim. Şu kısımlara bu şekilde pencereler ekleyelim. Komuttan çıkalım. 3 boyutlu görünümü açalım. Gerçekçi görünüm. Bu şekilde nesnelerimizi seçelim. Filter. Sadece duvarları seçerek birleşimlerini kat 2 olarak ayarlayalım arkadaşlar. Şimdi de file diyerek dosyamızı masa üstüne proje 1 olarak kaydedelim arkadaşlar.
Evet, kaydoldu. Tamam. Programımızı kapatalım. Bakın mevcut kaydettiğimiz proje dosyamızı burada görebiliyoruz. Üzerine çift tıklayıp projemizi açalım. Bakın projemizi açtık. Fakat çalışma sayfamızda görünür herhangi bir nesnenin olmadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Fakat bu şekilde seçili hale getirelim. Nesneler seçiliyor. Fakat yine herhangi bir şey yok. Yine değişen bir şey yok. Böylesine problemler ile karşılaştığınızda bakın alt barda burada görünümü shaded yani gölgeli olarak değiştirin arkadaşlar. Bu değişikliği yaptığınızda bakın projeniz görünür hale gelecektir. Fakat yaptığınız projelerin, verdiğiniz emeklerin heba olmaması için, çünkü zaman gelir Windows'ta bir mavi ekranla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığınız çalışmaların güvende olması için kesinlikle kaydetme işlemlerinizi Windows'un bulunduğu C dizinine değil de ikinci bir sürücüye yani D sürücüsüne kaydedin arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınız çalışmaları garanti altına almış olacaksınız. İkinci bir hard disk'e sahip olmayan arkadaşlarımız olabilirler. Bunun için de mevcut diskinizi ikiye ayırıp bir D sürücüsü oluşturup bu kısma projelerinizi kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin buradan bakın file, farklı kaydet diyerek proje, mevcut projemizi hemen bakın burada D dizinine proje 1 veya bakın bu kısma yeni bir klasör açarak projelerim diye isimlendirelim. Proje 1 olarak kaydedelim arkadaşlar. Bir diğer husus da arkadaşlar, farklı bir dizinde oluşturduğumuz, D dizinde oluşturduğumuz klasörün içerisine kaydettiğimiz projemizi doğrudan buradan değil de programı açtığımızda Open butonuna tıklamamız daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Evet, buradaki projemizi silelim. Evet diyerek arkadaşlar, yapacağımız uygulama biraz zaman alabilir. Yapacağınız işlemler esnasında sıkılmamanız adına bu tek videoyu birden fazla videoya yaymayı daha uygun buldum. Bilginiz olsun. Uygulamamıza başlayalım arkadaşlar. New. Buradan Architect Template diyerek yeni bir şablon dosyası açalım. Başlangıçta yaptığımız işlem burada Manage Project Units birimimizi santimetre olarak değiştirdik arkadaşlar. Evet. Architecture duvarı diyelim. Dikdörtgen komutunu seçerek bir duvar çizelim arkadaşlar. Komuttan çıkalım. Bu çizginin üzerine tıklayarak bu mesafeyi, bu çizgiye tıklayarak bu mesafeyi de 2000 olarak değiştirelim arkadaşlar. Tekrar duvar diyelim. Çizgi komutu aktif halde.
Bu şekilde komuttan çıkalım. Üst bardan 3 boyutlu görünüm açalım arkadaşlar. Buradan View, Tile Views diyerek 3 boyutlu görünümün ve 2 boyutlu görünümün aynı anda görüntülenecek şekilde sayfamızı düzenleyelim. Evet. Buradan File, Realistic diyerek gerçekçi görünümü açalım arkadaşlar. Bu duvarımızı seçip Select Instance Visible in View. Seçili nesne ile aynı kategoride olan nesneleri bu şekilde seçebiliyoruz arkadaşlar. Ve bakın burada bütün duvarlarımızı ikinci kat ile birleştirelim. Duvar diyelim arkadaşlar. Şu kısma bir duvar çizelim. Evet. Insert Load Family. Bakın biraz önce oluşturduğumuz duvarı ikinci kat ile birleştirelim. Evet. Architecture, Component. Family dosyamızı bu şekilde mutfağımıza ekleyelim arkadaşlar. Bu kısım mutfak olsun. Evet. Hizalama işlemlerini biraz sonra gerçekleştireceğiz. İç kapı. Yalnız iç kapıyı eklemeden önce duvar diyelim. Bu şekilde bu kısımları bölmelere ayıralım. Komuttan çıkalım. Bu duvarımızı ve bu duvarımızı CTRL tuşuna basıp seçerek ikinci kat ile birleştirelim. Architecture, kapı. Biraz önce eklediğimiz iç kapıyı seçelim arkadaşlar. Bu kısma bir tane, bu kısma, bu kısma ve bu kısma bu şekilde ekleyelim. Bu kısma bu şekilde ekleyelim arkadaşlar. Evet. Komuttan çıkalım. Insert. Bu sefer de hususi bir araç ekleyelim. Evet. Hizalamasını biraz sonra gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Insert. Load Family. Bakın. Raylı bir kapımız mevcut.
Bu kapımızı da bakın mutfak kısmına bu şekilde ekleyelim. Insert Load Family. Bakın cam bir kapı. Arşitektur kapı diyelim arkadaşlar. Ölçümüz biraz büyük olsun. Kapımızı bu kısma, bu kapımızı da bu kısma bu şekilde yerleşimini yapalım. Bakın bir garaj kapısı. Garaj kapımızı bakın bu kısma bu şekilde ekleyelim. Bir eşya dolabı. Biraz büyükçe olacak şekilde ölçüleri seçelim. Eşya dolabını şu kısma yerleştirelim arkadaşlar. Üç boyutlu görünümü şu şekilde düzenleyelim. Eklediğimiz nesneleri bu şekilde görelim arkadaşlar. Garaj kapısı ve dolap. Bir oturma grubu. Component. Şu kısma oturma grubumuzu ekleyelim arkadaşlar. Insert Load Family. Bir ranza arkadaşlar. Component. Ranzayı da şu kısma ekleyelim.